Süt üreticimiz 5 aydan beri yalvarıyor. Adeta isyan ediyor. Süt fiyatları düşük, yem fiyatları arttı. Bizim üreticimiz bu zor zamanında kim yanındaysa onu da unutmaz, yanında olmayanları da unutmaz. Makamlar gelip geçicidir. Onlara bir defa daha sesleniyorum. Yılbaşına kadar bu süt üreticisinin ezilmesine izin vermeyin. Çıkın açıklama yapın. Üreticinizin yanında olduğunu belirtin.
Cumhuriyet Halk Partisi Süloğlu İl Genel Meclis Üyesi Önder Cin, süt üreticisinin aylardır zam beklediğini belirterek çiğ süt fiyatlarının yılbaşına kadar artırılmasını beklediklerini açıkladı. Cin, basın mensuplarına yaptığı açıklamada süt üreticilerinin aylardır zam beklentisi içinde olduğunu ifade ederek bu süreçte süt üreticisinin yalnız bırakıldığını, üretici birliklerinden gerekli desteği göremediğini söyledi.
Süt üreticimiz 5 aydan beri yalvarıyor. Adeta isyan ediyor. Süt fiyatları düşük, yem fiyatları arttı. Bize süt fiyatları bir an önce arttırılsın diye. Fakat bu süreçte bize yardımcı olmayan kuruluşlarımız var. Hiçbir tanesinden bir açıklama duydunuz mu? Mesela söylüyorum, Tarım Kredi Kooperatifleri. Bunlar Türkiye'nin en büyük çiftçi ailesiyiz diyorlar. Trakya Birlik, Konya Şeker, Ziraat Odaları. Bunlardan bugüne kadar yönetim kurullarından, kooperatif başkanlarından hiçbir tanesi çıkıp da diyemedi ki bu çiftçi, üretici mağdur, bu süt fiyatlarına bu üretim olmaz, sürdürülemez. Bir tanesinden bugüne kadar çiftçimize bir destek veren bir açıklama gelmedi. Ben onları bu konuda yadırgıyorum. Neden yadırgıyorum? Hepsinin önünde çiftçi yazıyor, üretici yazıyor. Yazık değil mi bu üreticilere bu dönemde sahip çıkmadıktan sonra? Ne zaman sahip çıkacaklar? Ama bu süreçte bize tabii üreticimize destek verenler de vardı. Bunların en başında kim vardı? Süt Üreticiler Birliği vardı. Sayın Başkan Mustafa Suiçmez'e teşekkür ediyorum. Kim vardı? Köykop vardı. Ahmet Erkin Başkan vardı. Bunlar da destek olanlar. Ama bizim üreticimiz bu zor zamanında kim yanındaysa onu da unutmaz, yanında olmayanları da unutmaz. Makamlar gelip geçicidir. Onlara bir defa daha sesleniyorum. Yılbaşına kadar bu süt üreticisinin ezilmesine izin vermeyin. Çıkın açıklama yapın. Üreticinizin yanında olduğunu belirtin. En son bu sabah buzağı başlangıç yemi 138 lira olmuş 50 kilosu. Bu ne demektir? 2760 lira tonu demektir. Üretici şu an 2 lira 20 kuruşa süt satıyor. Bu nasıl olacak? Bu dükkan değil, fabrika değil. Kapısını kapayasın, şartelini indiresin. Bu canlı bir materyal, bunu beslemek zorundasın. İnanın şu an üretici hayvanını bırakın kâr etmeyi, sadece yaşatabilmek için yaşatabilecek kadar yem veriyor. Çok acı bir durum bu. Geçen hafta süt primleri açıklandı. Çiğ süt primleri 40 kuruş olarak. Fakat şunu söyleyeyim, 33 kuruş en az alan, 38 kuruş en fazla alan aldı. 40 kuruş üreticimizin hesabına para geçmedi. Bir daha söylüyorum, 2019 yılının ikinci dönem buzağı destekleri 2020 yıl bitmesine rağmen hala da ödenmedi. Ne zaman ödenecek?